Herkese merhaba arkadaşlar. Satranç kırk beş kanalına hoş geldiniz. Ben Resul. Bugün iki bin olma serimizin videosunu çekeceğiz. Ee, hiç bekletmeden size on dakika aramaya basalım. Rakibimizi bekleyelim. Rakibimiz geldi. Bu arada bin iki yüz beş puan oldum. Ee, video çekmiştim. Fakat kamera dondu. Ee, son, şu an ikinci videoyu çekiyorum. Bir takipçimle de oynadım. Eğer izin verirse o videoyu da paylaşacağım. E dördümüz ile başlayalım. Hemen at F üç. Ee, büyütelim. İtalyan oynayabiliriz. İtalyan oynayalım. Kızarmış ciğer yapalım. Kızarmış ciğer saldırısına gidebiliriz. Rakibimizin en iyi hamlesi D beş hamlesi. Bunu bulması gerekiyor. D beşe alıyorum biliyorsunuz. Evet. Daha sonra atını gelecek. Pardon atı. Aa. Bunu geldi. Tamam. Atını kovsam buraya gelecek değil mi? Tamam. Vezirimle koruyorum ama alabilir. Hmm, burada ne yapabiliriz? Bu hamleyi ilk defa görüyorum. Şah çeksem alıyor. Bir atımız, atı kovalım mı? Atı kovalım. Atı kovalım. At buraya gelecektir. Bunu bilmiyorum ya. Yani doğru hamleleri biliyorum ama burada bu hamleyi sürmeli miyim? Bilmem. Süreyim mi? Sürsem ne oluyor? Tekrardan baskı yapmış oluyorum. Sürelim. Evet, bunu, bunu hesaplamadım ya. Tüh. Bunu hesaplamadım. Şu an filimizi istiyor. Filimizi şöyle bir kaçalım. Tamam.
Bunu sürebilirim. Evet. Tamam. Burada rok atayım. <clears throat> Diğer filmi geliştireyim. Alsam alıyor. Hmm. Kalemizi gelelim. Tamam, kalemizi gelelim. Kalesini korudu. Atı geleyim isterse. Atı, evet, atı geleyim. Atı geleyim. Bunu alsam, bunu alsa. Şöyle yapalım. Bunu, bunu alalım bir. Tamam, vezirle aldı. Bunu alsam alıyor. Alsam alıyor. En son ben kazanıyorum galiba. Şöyle alalım. Tamam. Atımızı gelelim. Tamam. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Artı bir öndeyiz. Tamam. Bir tane hava deliği açalım biz. Bir tane hava deliği açalım. Evet, bir tane hava deliği açalım. Daha sonra buradan bir ne istedi? Hmm. Tamam. Şunu da şöyle yapalım mı? Yapabiliriz. Yapalım. <clears throat> Daha sonra buraya gelelim. Vezirimizi.
Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Buraya çekelim. Mi? Ne yapabiliriz başka? Düşünelim. Ee, buraya gelelim. M. Buraya bir gelelim. Sonra diğer kalemizde gelmek istiyorum. Bunu almak istiyorum. Evet. Tamam. Bunu alsam alamıyorum. Tamam. Bunu alsam alacak. Alsam alacak. Alsam alacak. Bir sürü değişiklik olacak. Alalım biz bence. Tamam, alalım. Bunu da alabiliriz. Veya bunu da alalım. Sonra da bunu alalım. Güzel. Bunu al alsam böyle oluyor. Vezirleri bir değişelim. Güzel. Açık hatta gelelim. Fil isteyebiliriz. Fili isteyelim. <clears throat> Tamam. Şöyle yapalım.
Ya da bunları sürebilirim. Yavaş yavaş. Evet. Yani. Hmm. Ya da şöyle bir gelelim. Peki ben bunu alsam, alsa, alsam. Şunu bir alayım. Artı iki öndeyim zaten. Tamam, şah çeksem. Alsa, alsam. Evet, güzel gibi. Tamam. Biz yavaş yavaş ters renkli filler ama şöyle ne yapabiliriz? Uzun çaprazda kalabilirim. İki piyon üstünlüğüm var. Bunu değerlendirebilmeliyim. Burayı dağıtmak istiyorum. Bunu alsam alıyor. Ne yapabiliriz? Alalım mı? Almasını da bekleyebilirim. Olmuyor. Şöyle alalım. Tamam, şuraya gelelim. Şunu sürelim. Fil, e, piyonlarımızı beyaza mı dizmeliydik? Hayır, yeşile mi dizmeliydik? Yeşile dizsek daha iyi gibi. Sürem çok az gibi. Tamam. Şuradan bir tane piyon üretebilirim gibi geldi bana. Bir tane geçer piyon üretebilirim sanki. Bunu yukarı sürelim. Tamam. Yavaş yavaş gelelim mi? Vezire çıkmaya çalışacağız. Evet.
Şöyle. Tamam. Gelelim. Gelelim. Bunu alacak mıdır? Ee, ne yapsak acaba? Şunu gelelim. Tamam. Tamam. Bir dakikamız var, hızlı olmalıyız. Aşağı gidebilir. Tek hamlesi bunu alacağım. Vezir çıkmak istiyorum. L harfi yapıyorduk galiba. L. Tamam. L harfi sürekli olarak. Evet. <clears throat> Evet, şimdi bunu gelebiliriz. Tamam. Evet, buraya oyna, buraya oynayacak. Mat oluyor böyle bu şekilde. Evet, bin iki yüz yirmilik rakibimizi bugün yendik arkadaşlar. bin iki yüz on dört puana ulaştık. Ee, bir oyun incelemesine bakalım. Yüzde kaçla oynamışız? Çok kötü oynamadık. yetmiş dokuz iyi. Evet, burada bunlar biliyorsunuz İtalyan. Ee, ben ne yaptım? Kızarmış yer saldırısı yaptım. Doğru hamleyi buldu. Burada bunu unuttum. Evet, D üç sürmemi istiyor. Hatamı fark ettim. Rok attım ama burada evet, hmm, F üç diyor ama bunu anlamak biraz zor. Sürekli olarak E dörde bir baskı yapmak istedim. Evet, file aldıktan sonra atımı aldım. Burada bir piyon kazanmak için Elimden geleni yaptım. H üç sürdüm fakat yanlış diyor. D beşe gelmem gerekiyormuş. Burada bir batarya oluşturdu. Bunu engelledim. Vezirimi gelmek istedim. Bu yanlışmış. Ha, bir dakika. Evet, bunu isteyebiliyormuşum. Anladım. Daha sonra buraya gel diyor. Evet, buradan sonra oyun bana iyiymiş aslında. Sürersem ne var? Alıyorum, tamam. Bunu gelirse ne var? Hmm, vezir iste diyor. Evet, bunları anlamak biraz zor. Biz kendi oyunumuza bir bakalım. Burada bunu, evet. Burada ne yapabilirmişim? Hmm, buraya gelip mat isteyebilirmişim. Ona da şu hamlem varmış. Evet, oyun bana hep iyiymiş. Çift soruyu çekmiş ama burada tabii görmedik. Bu da çift soru. Ben tekrardan burayı istemeliymişim. Burada vezir takası istedim. Burada iki piyon üstünlüğüm olduğu için takas yapmak istedim. Bu niye çift soru ya? Hmm, daha iyi hamle var diyor. Burada piyon bunu sürdüm. Burada bir geçer piyon oluşturmak istedim. Vurdu. Tamam. Buralar normal. Şöyle düşündüm. Bunu tutamıyor, tutamadığını düşündüm. Öyle de oldu zaten. Tutamadı. Daha sonra burada vezir matı var arkadaşlar. Sürekli L yapmak. Yani şaha L yapıyorum sürekli. Ve böylelikle köşeye sıkışmış oluyor. L şeklinde. L şeklinde devam ettiğim. Artık şahımı gelmeliyim. Tek bir hamlesi var. Buraya kaçabilirdi. Ona da zaten mat oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.